Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün, Makedonya'da eğitim gören 2300 öğrenciye eğitim desteği sağladı. Akgün, Büyükçekmece Belediyesi ile kardeş belediye kabul edilen Struga Belediye Başkanı'nı da ziyaret etti.
Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün'ün eğitime verdiği destek sınırları aştı. Akgün ve heyeti Makedonya'da eğitim gören 2300 öğrenciye eğitim desteği sağladı. Öğrencilere yardım malzemelerini Akgün bizzat kendisi götürdü. Milodinovski Kardeşler İlköğretim Okulu ve Doktor İbrahim Termo Karma Lisesi'ni ziyaret eden Akgün ve beraberindeki heyet, ilkokul öğrencileri için yanlarında götürdükleri giyim eşyası, okul çantası, defter ve kırtasiye setlerini dağıttı. Belediye Başkanı Akgün, Struga Belediyesi ve Büyükçekmece Belediyesi olarak karşılıklı projeler üretmek istediklerini açıkladı.
Her iki okulda okuyan çocuklarımızın, bu genç neslin o ihtiyaçlarını karşılamak bize çok mutluluk verir. Hiçbirini ayırmaksızın bize de zamanında veriyorlardı. Biz de çok hoşlanıyorduk. Hepsine birden o hizmeti sürekli yapacağız. Makedonya, Struga kardeş şehrimizdeyiz. Okulları ziyaret ettik. Çocuklarımızın giysilerini dağıttık, çantalarını dağıttık. Bu okullarda okuyan 10 başarılı öğrenciyi Büyükçekmece'ye davet ettik. Önümüzdeki günlerde tekrar burada yeni bir çalışmamız olacak. Öğrencilerin gelecek sene giydirilmesiyle ilgili bir çalışmamız olacak. Ayrıca eğitim anlamında her şeye ihtiyaçları var. Çok miktarda sorunları var eğitim anlamında söylüyorum, altyapısı anlamında. Kardeş şehir olarak eğitim konusunda Struga şehrimizdeki belediye başkanıyla beraber, yani kardeş şehrimiz Struga'nın belediye başkanı Ziyaettin Salay'la birlikte ve okul müdürleriyle birlikte eğitim anlamında buraya nasıl bir katkı sağlayabiliriz? Onları birlikte görüşüp tartışıp daha sonra da uygulamasına geçeceğiz. Bu geldiğimiz iki okulda 2300 çocuğumuzu giydirdik, çantalarını verdik ve şimdi de buradan ayrılıyoruz.
Öğrenciler Başkan Akgün ve beraberindeki heyeti kendi evlerinde yaptırdıkları yöresel yiyeceklerle ağırlayarak şarkı söyleyip şiir okuyarak eğlenceli anlarda yaşattılar. Büyükçekmece Belediye Başkanı Doktor Hasan Akgün, Belediye Başkan Danışmanı Bayram Ali Üner, Büyükçekmece Belediye Meclisi Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Coşkun Tanış, Belediye Meclis Üyesi Ersel Yazıcı, Büyükçekmece Belediyesi Makedonya ve Balkan Ülkeleri Danışmanı Kemal Akar'dan oluşan Büyükçekmece heyeti, Makedonya'daki temaslarını tamamlayarak yurda döndü.